Kişiler hukuku. Canlar, ben Selvi, Özlem, Murat, Furkan, Tuğçe. Biz insanız değil mi? Nefes alıyoruz. O halde gerçek kişiyiz. Bir de canlar öyle kişiler var ki nefes alamıyorlar. Kurumlar, dernekler, vakıflar, belediye, üniversite, değil mi? Kurumlardan bahsediyorum. Şirketler, nefes alamayan kurumlar varsa, kişiler varsa biz bunlara tüzel kişiler diyoruz. Tabii ki içinde insanlar vardır. Ben 5 tane arkadaşımı alıp bir şirket kurmuşumdur. Evet, ben gerçek kişiyim arkadaşlarımla beraber ama bu dershane, bu pastane, bu dernek, bu vakıf, bu kurum, bu belediye bir kurum. Nefes almıyor değil mi? Tüzel kişidir. Benim ilk önce anlatmam gereken yer gerçek kişi. Geçen sene tüzel kişilerden soru gelmişti zaten. Çok da kolay bir soru gelmişti. Canlar, biz kişiyiz. Ne zaman kişiliğimiz başlar? Çok düz düşünün. Bizim kişiliğimiz tam ve sağ doğumla başlar. Bak, doğumla demiyorsunuz. Tam ve sağ doğumla başlar. Ben tam ve sağ doğduğumda artık bir kişiyim, bir insanım Türk hukukunda. Peki hocam, daha doğmadan evvel nerede oluyorsunuz? 9 ay boyunca anne karnında oluyorsunuz aksilik olmazsa. Daha doğmadan evvel anne karnında oluyorsunuz. Anne karnında bazı hakların sahibi oluyorsunuz. Örnek vereyim mi canlar? Daha anne karnındayken belli ay geçtikten sonra yaşam hakkınız var, dokunamaz. Yani bizim ülkemizde kürtaj yasak canlar. 10 hafta geçtikten sonra o çocuğun canına dokunamazsın. Bak, o çocuğun anne karnında ceninin yaşama hakkı var gördüğünüz üzere. Canlar, ben hamileyim, bir tane çocuğum var ama babası belli değil. Evliyim ama babasının kim olduğu ya da boşandım, gayrimeşru, evlilik dışı bir çocuğum var. Ben daha doğmayan bebeğim adına babalık davası açabiliyorum. Ya daha doğmamış çocuk babalık davası taraf oluyor. Daha doğmamış çocuğun yaşama hakkı var. Daha doğmamış çocuk arkadaşlar, Allah göstermesin eşim vefat ettiyse miras paylaşımı yapılacak ya, ona göre ben biraz alacağım, eşimin ailesi biraz alacak miras. Ama miras paylaşımı benim çocuğumun doğumuna kadar erteleniyor. Neden öyle oluyor biliyor musunuz? Olur ya canlar, benim çocuğum doğarsa ona göre ben miras alacağım, çocuğum da alacak. Eşimin anne babasına kalmayacak. Eğer çocuğum doğmazsa, ölü doğarsa çocuğum öldü diye ne olacak? Ben alacağım, eşimin ailesi alacak. O nedenle canlar, daha doğmamış çocuğun anne karnında bazı hakları var. Biz bunun adına hak ehliyeti diyoruz. Bak, bazı hakları var diyorum. Biz buna hak ehliyeti diyoruz. Sınav sorusu arkadaşlar. Kişilik ne zaman başlar? Tam ve sağ doğumla. İkinci soru arkadaşlar. Hak ehliyeti ne zaman başlar? Ta anne karnında değil mi? Ama ta anne karnında demeyeceksiniz. Onun hukuki bir manası var canlar. Tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahmine düştüğümüz an başlar. Bak, ana rahmine düştüğümüz an değil. Ana rahmine düşmem yetmez. Tam ve sağ doğmak şartıyla anne rahmine düştüğüm an hak ehliyetim başlar. Çünkü tam ve sağ doğduğumda ancak bu hakları kazanabiliyorum ya. Şartı bu, anne karnında hak ehliyetim başlıyor canlar. Peki bana şey sormadınız hocam. Tam doğmak ne demek? Sağ doğmak ne demek? Tam doğmak şöyle. Canlar, ben hamileyim. Karnımda bir bebek var. Anne karnından bebek ayrıldı.
Ayrı bir canlı oldu. Yani birdik iki olduk. Anne karnından bebeğin ayrılması, iki ayrı insan olmamız, doğumun tamamlanması tam doğmak demektir. Aman ha bana şey demeyin. Hocam sen insan doğurmadın. Allah göstermesin bir maymun doğurdun. Ben öyle şeylere dalga geçmem de canlar. Anlayın diye örnek veriyorum. Arkadaşlar belli uzuvları eksik. Yani canlar benim doğurduğum evladımın belli bir sıkıntısı var. Engeli var. Akli dengesi yerinde yok. Belki de insan doğurmadım. Hiç önemli değil. O tam doğmuştur. Tam doğmanın belli eksiklikle alakası yok. Şu anda ülkemizde akıl hastası ya da engeli olan bireyler yok mu? Var. Onlar eksik mi doğdu? Hayır, onlar da tam doğdu. Sizin tam doğmakla anlamanız gereken şey doğumun tamamlanması. Anne karnından bebeğin ayrılması canlar. Bu kadar basit. Doğum tamamlandı. Doğum gerçekleşti. Anne ile bebeği bağlayan bir göbek kordonu var canlar. O kesilmese bile canlar doğum tam olarak gerçekleşmiş olur. Anladım hocam. Çocuğun anne bedeninden tam olarak ayrılmasıdır tam doğmak. Göbek bağının kesilmesine gerek yoktur. Bu tam doğmanın özürle, akıl hastalığıyla alakası da yoktur canlar. Sağ doğmak ne demek? İyi dinleyin. Hamileyim, doğum yaptım, doğum tamamlandı. Benim evladım 5 dakika nefes aldı, sonra öldü. Benim çocuğum sağ doğdu mu? Evet sağ doğdu. Bu dünyada 5 dakika da olsa, 2 saniye de olsa, 5 saniye de olsa nefes aldı ya, sağ doğmuştur. Bu dünyanın tadına baktı ya, işte o zaman o doğum sağ doğumdur. Sağ doğmak bu dünyada nefes alıyor olmak demek, tam doğmak doğumun tamamlanması demektir canlar. O halde tam ve sağ doğmak şartıyla anne rahmine düştüğünde canlar hak ehliyetin başlıyor, hakların sahibi olmaya başlıyorsun. Ama hocam tamam anne karnındaydım. Size silsile yapayım şöyle. Şimdi ben şöyle bir ortam yapayım. Canlar nokta şurası kalp. Burası neresi biliyor musunuz? Benim doğduğum an. Doğum anım. Ama nasıl doğacağım? Tam ve sağ doğacağım değil mi? Tam ve sağ doğduğum an. Ben doğduğumda ne başlar? Soruyorum. Ben doğduğumda neyim başlar? Artık ben bu dünyada bir kişi olurum. Kişiliğim başlar. Peki daha doğmadan evvelinde canlar var. Daha doğmadan evvelinde. Çok öncesinde. Anne karnında hak ehliyetim başlar canlar. Siz yazmayın bunları. Hak ehliyeti bir de doğarım. Belli ay geçer. Kazık kadar insan olurum canlar. Belli şartları sağlarım. Bir de fiil ehliyetim olur. Bunun ne demek olduğunu söyleyeceğim şimdi. Canlar hak ehliyeti hakların sahibi olabilme ehliyeti. Ama sahip olduğun hakları kullanabilmek için büyümen lazım canlar. Sahip olduğun hakları kullanma ehliyeti, fiil ehliyeti. Hak ehliyetinin tanımı neydi? Tam ve sağ doğmak şartıyla, değil mi? Öyle yazmıştım. Anne rahmine düştüğü an başlıyordu. Öyle değil mi? Daha doğmadan çocuğun yaşama hakkı vardı. O yüzden hak ehliyeti ta anne karnında başlıyordu. Sorum şu, herkesin hak ehliyeti var mı? Canlar sizin hak ehliyetiniz var mı? Tabii ki de var. Çünkü doğduğunuza göre anne karnındaki safhayı geçmişsinizdir demektir. Peki herkesin hak ehliyeti aynı mı? Ya Beyza'cığım seninki %70 ama benimki %50 biliyor musun? Sultan seninki %10. Ya Furkan seninki de %5 falan diyebilir miyiz? Herkesin hak ehliyeti aynı mı? Herkes tam ve sağ doğduğuna göre, herkes o safhaya geçtiğine göre Herkesin hak ehliyeti vardır. Herkesin de eşittir canlar, aynıdır. Ama herkesin fiil ehliyeti aynı mı bilmiyorum. Fiil ehliyeti için 3 şart lazım canlar. Onu söyleyeceğim ne olduğunu. Aklınız başınızda olması lazım. Yaşınız 18'e gelmesi lazım. Kısıtlanmamanız lazım. Herkesin fiil ehliyeti var mı bilmiyorum. Bazılarımız akıl hastası, bazılarımızın yaşı küçük, bazılarımız tam olgun, yaşı büyük, ona göre değişir. Herkesin hak ehliyeti var ama herkesin fiil ehliyeti olmayabilir, konuşacağım. İkinci sorumu soruyorum canlar. Hakkın sahibi olabilmek mi daha aktif? Sahip olduğun hakları kullanabilmek mi sizce? Yani şöyle örnek vereyim ben ehliyet anlamında. Canlar ben 18 veya 19 yaşında ehliyet aldım. B sınıfı ehliyeti aldım. Ehliyetim var. Canlar göstersem var ya, cüzdanım burada olsa gösteririm. Eski ehliyet zaten. Bir kere araba binmişliğim yok. Ehliyeti nasıl aldım onu da bilmiyorum. Ehliyetim var ama kullanamıyorum. Bir manası var mı? Sadece kimliğim kaybolduğunda yerine geçiyor işte, gösteriyorum otobüslerde. Ama hem ehliyetim var hem de kullanabiliyorsam daha güzel bir şey değil mi? O haliyle canlar hak ehliyeti sahipsin hakkın ama kullanamıyorsun, birazcık pasif, ama fiil ehliyeti sahip olduğun hakkı kullanabiliyorsun canlar. Arkadaşlar hak ehliyeti hakların sahibi olabilme ehliyeti, fiil ehliyeti sahip olduğun hakkı kullanabilme ehliyeti. Pasif ehliyet hak ehliyeti, aktif ehliyet fiil ehliyeti. Canlar bir şey daha soracağım. Hangisi daha geniş? Hak ehliyeti mi daha geniş yoksa fiil ehliyeti mi daha geniş? Hak ehliyeti bence şu anlamda düşün. Ve hakkın sahibisin ya. Sahibisin sadece. Onu kullanamıyorsun, ondan yararlanamıyorsun, satamıyorsun, alamıyorsun, bağışlayamıyorsun. O yüzden bu daha dardır ama fiil ehliyeti sahip olduğun hakkı kullanabildiğin için daha geniştir canlar. Öyle düşünmeniz lazım. Birazcık daha konuşmak isterim sizlerle. Canlar ben daha doğmadan evvel Esra Erol'u aklınıza getirin. Esra Erol olaylarından. Arkadaşlar evlilik dışı bir hamileliğim var. Bu durumda gittim Müge Anlı'ya, Esra Erol dedim ki bu çocuğumun babası Ahmet'tir dedim. Onunla bir ara görüşüyorduk dedim. Ben ondan hiçbir şey istemiyorum dedim. Benim bu çocuğumu tanısın dedim. Babalık davası açıyorum dedim. Ben daha doğmamış çocuk adına babalık davası açtım, gördünüz mü? Daha çocuğun doğmadan başına neler geliyor gördüğünüz üzere. Aynen açtım. O çocuk hak ehliyeti var. Anne karnında ama babalık davasını kendi açamasa bile annesi bunun adını açtı. Davalara taraf oldu. O yüzden canlar bir insan daha doğmadan bir davanın tarafı olabilir. Biz buna o yüzden icra hukukunda diğer ismine taraf ehliyeti deriz. Ama canlar bir insan büyür, 18'e gelir, kendisi babalık davası açabilir. Hatırladınız mı? Naim Süleymanoğlu vardı canlar. Vefat etti canlar adam, sporcumuz. Yurt dışında Çin miydi, Japon muydu bir kız geldi. Dedi ki Naim Süleymanoğlu benim dedi babamdı dedi. Ben dedi babalık davası açıyorum dedi. Japondu kız. Cesedinden DNA testleri bazı ipuçları alındı ve o kız da kazandı canlar. Yani ben 18'e geçtikten sonra, 18'e geldikten sonra kendim davayı kendim açabilirim. Çünkü büyüyorum. Çünkü ben yaşım büyükse, doğduysam, 18 yaşına geldiysem kendi davayı kendim açabilirim. O yüzden bir insanın kendi lehine dava açabilmesi Dava ehliyetidir. Ama küçükken yani anne karnındayken dava açamaz. Onun adına temsilcisi açar ama davaların tarafı olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Doğmadan önce hak ehliyeti, doğduktan sonra belli şartlar varsa fiil ehliyeti. Doğdu, doğmadan önce hak ehliyetim, doğduktan sonra fiil ehliyeti diyebilirsiniz canlar. Mantığı böyle yürütün. Sınav sorusu söylüyorum. Hangisi? Siz bana cevap verin. Türk hukuk sistemine göre haklara ve borçlara sahip olabilme ehliyetinin adı nedir? Hak ehliyeti, fiil ehliyeti, muvaza, kişilik. Hak ehliyeti, haklara ve borçlara sahip olabilme ehliyeti dedim. Devam edeyim. Türk hukuk sistemine göre bir kişinin lehine haklar, aleyhine borçlar yapabilme, yaratabilme ehliyeti nedir derse canlar ne diyeceksiniz? Kendi lehine bir şeyler, aleyhine şunlar yapabiliyor artık büyümüş. Fiil ehliyeti, tamam mı? Bunu yanlış cevap vereceğinizi düşünüyorum. Ama yine de soracağım. Haklara ve borçlara sahip olabilme ehliyeti, hak ehliyeti ya. Sahip yerine ehil derse gene hak ehliyeti değil. Haklara ve borçlara ehil olabilme ehliyeti derse ehil. Gene hak ehliyeti olacak. Sahip eşittir ehil olarak kullanır ÖSYM, haberiniz olsun. Bunlar sınavda çıkacak şeyler. Hadi ben burayı sildim. Artık yazmaya başlayalım. Canlar neye yıldız koyacaksınız biliyor musunuz bu sayfada? Evvela yıldız koymanız gereken şeyi söyleyeyim. Kişilik ne zaman başlar? Lütfen canlar şurada kişiliğin başlangıcına yıldız koyun. Tam doğmak ve sağ doğmayı zaten söyledim. Kişiliğin başlangıcına yıldız koyduysanız arka sayfaya gelelim. Hak ehliyeti, fiil ehliyeti. Canlar hep birlikte yazıyoruz. Hak ehliyeti. Sizler de benimle birlikte yazın. Tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü an başlar. Sınav sorusu olmuştur. Hak ehliyeti ne zaman başlarmış? Tam ve sağ doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü an başlar. Devam edeyim canlar. Rehmi değil bu, rahmi canlar. Yanlış yazdık onu, düzeltin. Hak ehliyeti haklara ve borçlara sahip, ehil olma ehliyetidir. Bunu da böyle yazın canlar. Örneğin anne karnında bebeğin yaşama hakkı vardır. 10 haftalıktan sonra kürtaj yapılamıyor canlar. Yaşama hakkı vardır. Adına babalık davası açılabilir. Miras paylaşımı eğer böyle bir durum varsa doğuma kadar ertelenir. Bunlar hak ehliyetinin olduğunu gösteren bilgiler. Herkesin hak ehliyeti vardır. Yani genellik ve eşitlik ilkesi vardır. Arkadaşınız dedi ki gayrimeşru bir çocuk var ve mirastan alabilir mi? Miras yararlanabilir mi? Hayır, yararlanamaz çünkü baba o çocuk benimdir diye tanımadı. Anne babalık davası açmadı. Böyle bir bağ kurulmadıysa miras alamayacaktır canlar. O bağın kurulması lazım. Evet canlar. Pasif ehliyettir, öyle yazabiliriz. Dar ehliyettir, öyle diyebiliriz canlar. İsterseniz bunu böyle yazıyorken de ok çıkarıp da bunu şey diyebilirsiniz şöyle.
Hatta bunun bir ismi daha vardı hak ehliyetinin. Taraf ehliyetidir. İkinci ismi de buydu. Şimdi de bunun karşılaştırmasını yapabilirim yani karşı. Yani fiil ehliyetinin. Fiil ehliyeti aktif ehliyettir diyebilirsiniz böyle ok çıkarıp. Tabii tabii arkadaşlar olur mu öyle şey? Mesela Japon kız Naim Süleymanoğlu'na dava açtı. Babalık davasını kazandı. Tabii ki de mirasını aldı. Davayı kazanman lazım. Babalık davası açmadıysan, açıp kaybettiysen, baba çocuğu tanımadıysa, böyle bir bağ kurulmadıysa o zaman mirası alamaz. Ama babalık davasını açıp kazandıysan veya baba çocuğu tanıdıysa tabii ki de kazandığın için bu davayı mirası alabilirsiniz. Evet canlar, aktif ehliyettir. Bu diğer ismi tam tersi geniş ehliyettir. Bu canlar diğer ismi dava ehliyetidir. Böyle karşılaştırma yapabilirsiniz. Canlar fiil ehliyetini tanımlıyorum. Fiil ehliyeti hakları kullanabilme ehliyetidir. Fiil ehliyetinin şartları takılmayın, tamam mı? Sonra göreceğiz. Ayırt etme gücünün olması, ergin olmak, bunları göreceğiz bugün. Ne olduğunu şimdilik açıklamayacağım. Kısıtlı olmamaktır. Kişinin lehine haklar, aleyhine borçlar yaratabilme ehliyetidir. Şuraya da ok çıkarıp herkesin fiil ehliyeti olmayabilir. Herkesin fiil ehliyeti aynı olmayabilir. Çünkü birazdan göreceğiz, şartlara göre değişecek. O zaman soruyorum size, sizin hak ehliyetiniz var mı? Eyvallah hocam. Sizin fiil ehliyetiniz var mı? Vallahi bilmiyorum. Göreceğiz. Var mı? Az mı? Çok mu? Ne kadar? Bunları anlattıkça göreceğiz. Bunu böyle yapalım canlar. Arkadaşlar bir çocuk doğduğunda bunu bildirmek gerekiyor nüfus müdürlüğüne 30 gün içinde. Eğer yabancı ülkede bir doğum varsa oradaki yetkiliye, konsolosluğa, oraya da 60 gün içinde bildirmek gerekir.